Kırgınım sana hayat, kırgınım. Herkesi misafir ettin, ağırladın. Bir beni hanene sığdıramadın. Kandırdın sen beni hayat, kandırdın. Hep senin misafirlerinden geldi acılarım. Hep senin misafirlerinden geldi yaralarım. Hep senin misafirlerinden benim kanamalarım. Ne söyleyeyim ki? Sonuçta gitti koca yıllarım. Söylesene, bir ben miydim gözüne batan? Bir ben miydim üzerinde yaşayan, nefes alan? Bir ben miydim sevgiye, sevdaya, aşka inanan? Bir ben miydim hayat? Bir ben miydim ay ışığında sana yakalanan? Yapma. Yapma hayat. Yapma bunu bana. Adil değilsin terazinin topuzunda. Dertler gelmiş dayanmış gırtlağıma. Yara desen cabası içeriden kanamalarda. Ulan dağ olsa dayanmaz döner çakıl taşına. Tamam. Tamam, yaptık bir hata. Sevdik kitapsızı, düştük aşka. Dedik ulan belki bu başka. O da bıraktı gitti tek başıma. Şimdi ben mi girdim günaha? Yapma hayat. Yapma. Sanki dersin tek başıma sevdim sevdalandım. Sanki dersin kendi kendimi vurdum yaraladım. Sanki durup dururken sancılarım, ağrılarım, yaralarım. Ulan, ulan hiç mi günahı yok bu Allahsızın, kitapsızın?
Ne dedi biliyor musun bana? Ölümü göze aldım dedi ben senin uğruna. İste dedi yeter ki hazırım gemileri yakmaya. Bırak sen gemileri limana bile uğramadı ya. Şimdi bana mı kesildi bütün fatura? Ah be ya, ah be ya. İkinizin de yakasında olsun elim ahirette. Bıraktığınız için beni yana yana kendimle. Belki hesaplaşamam. Sizden önce girerim kefene. Ama siz ne cennete yakışırsınız ne de cehenneme. Ne cennete yakışırsınız ne de cehenneme.